Arkadaşlar bugün Minecraft'ın en iyi modlarını test ediyoruz. Hadi başlayalım. Ben indirmiştim. O yüzden gidip 3 tane mod, 4 tane mod var. Hepsini test edeceğiz. Bunu nasıl indirilir videosunu çekmiştim. Minecraft'a nasıl mod yüklenir. Minecraft'ın da nasıl indirilir videosunu çekeceğim. Haydi geçelim Minecraft'a. Bir tane mod haritalı oluyor. Onu unutmayalım. Haydi gir ya. Sesi kız. Kampasku. Evet, buradan ilk önce skinimi seçeyim ya. Skinimi kim değiştirmişse. Karakter oluştur. Listesinden seç. Olsun, uydur. Sonra şöyle git. Tamam, ben Herobrine'ı mı seçeyim, onu seviyorum. Buradakini kim yapmış ya? Güzel ama. Güzel. Şunu şöyle alalım. Mobizen. Haydi geçelim. Bir video daha gelecek. Mobizen'le nasıl video çekilir? Tamam, haydi ayarlara gidiyoruz. Burada diğer videoda eğer izlemişseniz oradan anlayabilirsiniz. Buradan en iyileri ilk önceden başlayalım. Ben test ettim. Yukarıdaki etkinleştiriyoruz. Ya şu kapı kaynak paketleri yükleniyor. Haydi oyna diyoruz. Buradan yeni dünya oluştur. Yaratıcı yapalım. Burası önemli. Buradan Mortals Addon'u tıklıyoruz. Denemelerin 3 tanesini açıyoruz. Diğer bölümde söylemiştim size, şöyle yine de denemeleri aç. Oluştur diyoruz. Artık giriyoruz. Modu test ediyoruz. Ben test ettim. Bayağı güzel. Tavsiye ederim. Bunun ismi aynı videoda gördüyseniz ismini gidip Minecraft mod MCP moda yazın, orada gelir, deneyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, doğduk. Şimdi test edelim. Şöyle yapalım. Uf be, şunlara bak ya. Çok güzel bence ya. Ben hangileri? Bu nasıl ya? Bu ikisi nasıl? Bence bu obsidiyen. Bu değildi diye hatırlıyorum ben. Bu mod değildi de sonra modu karıştırmışım. Obsidiyenle başlayalım. Obsidiyen özelliği dayanıklı ya arkadaşlar. O yüzden dayanıklı çok. Bunların tek zırhları yok. Kılıçları, baltaları, şeyleri. Bunları. Benim aldığım şey ise bunun kılıcı nerede obsidiyen? Bronze. Boş ver. Bakın bu kılıçların, kazmaların, küreklerin hepsinin altlarında özellikleri var. Ama baltalarının da özellikleri bakalım. Ben denemiştim. Bu baltalarda olduklarını bilmiyorum ben. Bu baltalarda yok. Eğer bu modu yüklediyseniz bu baltaların özellikleri var. Diamond. Şu köyün kahramanı veriyor efekti bu. Hepimiz göreceğiz, bakacağız. Siz de öğreneceksiniz böyle böyle işte. Elmaların da çok şey var. Bak elmalar öyle bir hençli ki çok şey veriyor. Mesela bir tanesini ben yiyorum. Bakın çok şey veriyor. Eğer hepsini içseniz bakın çok şey verdi. Çok efekt. Hepsini içseniz bayağı güçlü olursunuz. Ölümsüz yani. Hadi özelliklerine bakalım. Dur. Bazılarını almadım galiba. Netherlight. Evet, şu baltaların tek bunların özellikleri var. Haydi dance. Evet, bu bize hız ve zıplama veriyordu. Diğeri ise hatırlamıyorum. Sağ tıklıyoruz. He, bunu hatırladım. Adam şey ya, etrafımızdaki canlıları havaya uçuruyor. Bu Netherite. Netherite almışım, erkektir. Bakalım test edelim. Şöyle al. Evet, öyle hatırlıyorum. Şöyle koy. Bas. Evet, havaya uçuruyor. Bunu sürekli sürekli basarsanız ama sağ tıklama. Bu hele benim ayarım yani. Bunu vuruyoruz. Buna sağ tıklıyoruz. Ha, bunda ışınlanma varmış. Eğilince. Bunu bilmiyordum mesela.
Geldik. Tamam, buna geçelim. Sağ tıklayınca bunu da hatırladım. Bakın etrafımızdaki canlıları havuz gibi bir, bak anlayacaksınız. Bak sağ tıklıyorum. Gördünüz mü? İçine giriyor. Yani havuz gibi, lav havuzu gibi içine sıkışıyor obsidyen. Çıkması imkansız. Bununla sağ tıklayıp he bu anladım. Etrafımızı alevleştiriyor. Şöyle. Diğerine geçelim. Frozen. He bu da aynısı ama bu karlı. Evet, görüyor musunuz? Peki buna eğilince sağ tıklayınca. Hey. Ne oluyor? He buna eğilince sağ tıklayınca kar yağdırıyor.
Benim telefonuma getiriyor.
Bunu denedik. Yani oyunu donduruyor. Bakın isterseniz kar yağdırıyor. Bu baltanın özelliği çok güzel. Oyun donuyor ama. Şu bitsin. Bir de bunun bir tane daha özellikleri vardır. Yaptık az önce. Böyle etrafımızdaki şeyleri bir şey döküyor. Mesela test edelim. Sağ tıkladım. Hepsi karın içine gömülüyor. Ölüyor. Diğer özelliği ne ya? Sağ tıkla, keskinlikle direnç. Peki böyle bir şey yok bunda. Bu ne? Link. Yıldırım mı? Bunun özelliğini biliyorum. Eğer böyle yapar, bakın göstereyim birkaç tane. Eğer eğilip sağ tıklarsanız bütün şeylere yıldırım çarpıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Tek atabiliyoruz çünkü bunlar çok fazla hasar veriyor. Bu ne? Bu ne mesela? Sağ tıklayıp ateş topu mu atıyor? Galiba ateş topu atıyor, evet. Peki böyle yapınca bir şey değişmiyor galiba. Yok, böyle yavaş düşme emiş ateş dayanıklı veriyor. Evet, tamam, bu mod bu kadardı. Diğer moda geçelim. Öldüreyim ya şunları, hapsedeyim. Bay bay. La ben de kaldım. Haydi çıkalım. Diğer harita o harita arkadaşlar indirmiştim. Dünyalar 21 şuradaki. Deneysel hepsi. Bakalım ne olacak. Kayıt 8 dakika sürmüş. Bir şey olmaz. Yükleniyor. Ha arkadaşlar, bu şey yapsın, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. O şey yükleniyor diye. Ben denemiştim. Bu bayağı güzel arkadaşlar. Bakın. Bak hem Gördünüz mü? Eğilmenize gerek yok. Şöyle direkt sağ tıklarsanız, ben yanlışlıkla eğildim. Bakın havalar bir sürü ateş topu atıyor. Yeter yeter. Bak bence bu çok akşamları gece sürer. Bu da sol elimize tutabiliyoruz arkadaşlar. TNT diyor. Bundan direkt kaçmalıyız. Tamam, o yüzden ilk önce bunu atıp şuradan kaç. Evet. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Bak bu bildiğiniz TNT gibi değil arkadaşlar. Bu fazla patlıyor. Az önce neredeydi? Ha!
He.
İki kişi oldu.
Anne nerede?
Evet arkadaşlar, çok patladı görüyorsunuz zaten. Diğerine geçelim, magma. Bu neydi ya? He, bu yandırıyordu tek. Deneyelim şöyle. Hatırlamıyorum. Lan King Slime. Tekledik. Bunun özelliği ise tahmin edebilir misiniz? Et bakayım. 7 saniyeniz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7'yi yazacağım da 9. Doğru tahmin edebilseydim yorumunuzu. Bakın. Burada bir sürü arbeletçiler var. Şimdi bu çimenle satsam hepsini çimen alıp yere, bak görüyorsunuz yere alıyor. Bakın sağ tıklıyorum. Sağ tıkla. Kaç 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 kaç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hayır gelme gelme gelme. Ay. Ben burayı bırakırım. Ben böyle kaçarım. Nereye gittiğim de belli değil. Ora nere? He ora. Öldünüz ki hepiniz.
Zeynep.
Öldü. Evet arkadaşlar. Patlamadan öldüler. Taktik işe yaradı ve bitirmiş. Diğer özelliği yıldırım çarpıyor belli. Sağ tıklayın görürsünüz. Bak oyun en yıldırım çarpıyor bilmiyorum. Evet. Sağ tıklayınca herkese çarpıyor bunu. Eğer böyle vurarsanız yo. Shulker'ınkini tahmin edin. Bence çok kolay. Başka hangisini test edelim? Kısa olsun. Çok uzun gibi görünüyor. Tamam. Tahmin ettiyseniz haydi bakın. Havaya uçuruyor. Sağ tıkladım. Al al elini al elini al elini al. Yanma. Evet. Arkadaşlar şu birinci şey denedik ya, elimdeki kılıcı. Onun ateş direnci sınırsız veriyor. Ne oldu? Ben sağ tıklayayım. Şimdi hepimiz öleceğiz.
Açım ya aç. Bunun özelliği ise çok hızlı. Zaman da hızlı geçiyor. Canlılar da sizde. Cana bak, cana bak. Tek biz hızlı olmuyoruz. Tamam, bu kadardı. Diğerlerini test etmek istemiyorum. Hadi diğer modumuza geçelim. Diğer modumuz dünya olarak değildi galiba. Öyle hatırlıyorum. Ya bassana. Şöyle geç, ayarlara gidelim. Neydi hatırlamıyorum ben çok. Hatırladım. Şu Sword Out'tan rengarengi yapmayacağım. Block Armor. Evet, buraya geçtik. Bu modu hoşunuza gideceğini biliyorum. Bütün bloklardan kılıç ve zırh yapabiliyorsunuz. Balta, kazma falan yapamıyorsunuz. Zaten videoda görürsünüz. Bir gidelim ayarlardan. Beta'da oynuyorum galiba öyle. Yeni dünya oluşturuyoruz. Yaratıcılık modu. Bak, Block Armor diye zaten biliyorsunuz. Bu ev bloktan. Zaten resmine bakınca görünüyor. Sonra buradan şöyle yapıyoruz. 3 tane şey. Sonra oluştur. Ya oluştursana. Evet arkadaşlar, dünya yüklendi. Bu modumuza geçelim. Direkt belli zaten. Bunu crafting table'da da deniyoruz, yapabiliyorsunuz. Tek böyle yaratıcılık modunda değil. Görüyorsunuz bütün blokları. Bence sizin en sevdiğiniz mod bu olacak. Bu arada tek zırhlarda oluyor. Böyle şeylerde olmuyor. Kılıçta oluyor. Özellikleri olduğunu bilmiyorum. Öyle yükledim rastgele. Video çekeceğim diye. Görüyorsunuz bütün kılıçlar. Bunu nasıl indirilir onu da göstereceğim şu an. Direkt test edelim. Bu arada hepsinin özellik bilmiyorum özellikleri. TNT mi bu? Deneyelim o zaman, nasıl bakalım. TNT ise güzeldir. Bu arada bir tane bilgi öğrendim. Eğer böyle bu zırhları, yani mesela diyelim sen şunu aldın, giydin, sonra kılıcını aldın, böyle sağ tıklıyorsun, özelliği olmaz, olmuyor. Çünkü onun bütün zırhlarını giyeceksin. Pantolon, ayakkabısını, şu zırhını, şapkasını hepsini giymelisiniz. O özelliği açılıyor. Mesela ben botunu giymedim. Dur botunu alayım test edeyim. Kılıcının özelliği var.
Kılıçlar bu işte bu zırhların kılıçlarının özelliği var. Bunların değil. Bakın şu anda full set değilim. Nerede TNT kılıcı? Ben niye oraya atıyorum? Şöyle getir. Tamam. Sağ tıklıyorum. Bak eğiliyorum, bir şey olmuyor. Tamam dedik. O zaman bunu şöyle takarsak full set olduk. Sağ tıklıyorum. Bekle. Niye olmadı? Dur, oluyordu. Bu niye olmuyor? Acaba yanlış bir şey mi yaptık? Dur. Canlılar etrafımızda olunca mı oluyor? Bir ara eskiden bu modu yüklemiştim. Öyleydi galiba. Evet, canlılara vurunca oluyor. Hayır hayır. İnşallah tahminim doğru çıkar. Yani dedim ya, bütün zırhları giymezseniz işe yaramaz. Bakalım işe yarıyor mu? Evet, doğru bilmişim. Bakın doğru bilmemişim. Yani şeylerinize giymenize gerek yok zırhlarını. Kılıçlarını yapın yeter. Sizin kararınız. İsterseniz ne mi isterseniz zırhını yapın. İsterseniz kılıcını. Haydi modun yapılmasına geçelim. Kaydet ve çık diyoruz. Diğer bir tane videoda Minecraft nasıl mod yüklenir orada söylemiştim. Ama bu kılıcın ismini, bu zırhın
Sevimli bir kız arkadaş mı arıyorsunuz? O zaman
buraya armor yazıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Araştırıyorsunuz. Block armor'u bulana kadar. Ama onun şey en son en bak bu en eski sürümü değil de bir benim oynadığımdan bir alt sürümü Block Armor'un. En son sürümü hangisiydi ya? Denizde böyle okyanusta yapılıyor. Evet bak bu All Blocks okyanusta, bunu indiriyorsunuz. Yapalım böyle. Ben indirdim, cevap veremeyecek Minecraft. İndir diyoruz. Şuradan aç. Bak indirmişim zaten. Minecraft'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüş. Like ve abone atmayı unutmayın. Bir dahaki video için 7000 like istiyorum. Haydi bay bay.